Yeni anayasa çağrılarına Yeniden Refah Partisi kapı olarak da kafa olarak da açıktır. Ee, bir teklif olur ise bu teklifi değerlendirmeye de açık olduğumuzu daha önce beyan ettik. AK Parti grubundan, M H P grubundan ya da C H P grubundan veya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen herhangi bir siyasi parti grubu tarafından bir anayasa değişikliği teklifi hazırlanacak olursa bunu değerlendirmeye, ele almaya ve destek verip vermeyeceğimizi parti zeminlerinde tartışmaya hazırız ve açığız. Bununla birlikte görüyoruz ki otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimleri sonrasında yeni bir anayasa değişikliği arzusu Türkiye'nin gündeminde önemli bir yer edinecek. Dolayısıyla buna yönelik olarak Yeniden Refah Partisi olarak biz de yeni anayasa tartışmalarına nasıl katkı sağlayabiliriz? Değişmesi gereken maddelere nasıl odaklanabiliriz ve hangi önerilerde bulunabiliriz? Başlığı altında çalışmalarımızı başlatıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir anayasa değişikliği teklifi sunma anlamında değil ama herhangi bir siyasi parti grubundan gelecek olan anayasa değişikliği teklifine yeterince katkı verebilmek adına çalışmalarımızı başlatıyoruz. Sayın Bahçeli nasıl bir anayasadan söz ediyor bilmiyoruz. Detaylar, detaylarına vakıf değiliz. elli artı bir yerine kırk artı bir şeklinde bir önermeleri olacak mı? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yerine farklı bir hükümet modeli önerileri olacak mı? Ya da hangi başlıklar altında ne gibi önerilerle gelecekler bunu bilmiyoruz. Ama Türkiye'nin faydasına olan, milletimizin hayrına olan, sorunların çözümüne katkı sağlayacak olan, devletin daha rahat yönetilebilmesine imkan sağlayacak ve bununla birlikte denge ve denetim mekanizmalarını daha etkin kılacak anayasa tekliflerine biz hazırız. Kuvvetler ayrılığı sistemi tabii ki olmazsa olmazımız bu model içerisinde. Denge ve denetim mekanizmalarının etkinleştirilmesi derken olmazsa olmazımız, vazgeçilmezimiz kuvvetler ayrılığı sistemidir. Yasama, yürütme, yargının birbirlerinin alanına girmemesi ve birbirlerini dengelemesi bizim anayasal hukuk sistemimizin, rejimimizin özüdür. Bir cumhuriyet için de esasında bu kuvvetler ayrılığı modeli olmazsa olmaz bir önermedir. Dolayısıyla kuvvetler ayrılığını önceleyen, denge denetim mekanizmalarını kuvvetlendiren, yönetim pratiğini de güçlendirecek olan anayasa tekliflerine hazır olduğumuzu ifade ediyorum.